Ülke ahlaksızlıktan şu an geçilmiyor biliyor musunuz? Ya bu TikTok denilen lanet uygulamayı lütfen kaldır. Az önce kreşe bir paket götürdüm. Okul çıkış saati öyle bir şey dikkatimi çekti ki orada bir tane küçük kız. Gerçi annesi babası ayrıymış. Oradaki söylenenlerden duydum. Yani gerçekten o çocuğa o kadar üzüldüm ki. Ya bütün herkesin annesi babası yanında. O da orada öyle masum masum. Sadece annesi vardı. Babası yoktu. Kız çocuğu bir de. Ya yemin ederim o kadar içim. İçim parça. Bakın ben şunu demek istiyorum. Yani evlilikler bu kadar basit sonlandırılmamalı. Az bir şey. Yani birazcık tolerans mı göstersek, ne yapsak Allah aşkına dikkat edelim ya. Bir zamanlar birbirimize bu şarkıları söylemiyor muyduk? Maniler okumuyor muyduk? Bir dediğini iki etmedim. Ya ben sana kul köleyim dedim. Biliyor musun sensiz ne hallerdeydim. Ah ah ah. Duydun, bulamadın değil mi benim gibi seveni? Bulamadın değil mi sana can vereni? Artık ben de senin yanındayım ve seni çok seviyorum. Ah yavrum ya, yemin ediyorum insanın içi parçalanıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir adaletsiz bir dünya ne, ne ara gelişti, ne ara biz böyle olduk. Ya çocuk o kadar güzel ki, o kadar masum ki. Ya yemin ederim insanın içi parçalanıyor ya. Ah yavrum ya, yemin ediyorum insanın içi parçalanıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir adaletsiz bir dünya ne, ne ara gelişti, ne ara biz böyle olduk. Ya çocuk o kadar güzel ki, o kadar masum ki. Ya yemin ederim insanın içi parçalanıyor ya.